Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. İsrail'in Lübnan'daki hava saldırılarında istediği sonucu alamazsa kara harekatı başlayabileceğine dair öngörüler artıyor. Peki İsrail Lübnan'a karadan girerse ne olur? İhtimal senaryoları üzerinden gidilirse söylenecek ilk şey Hizbullah'ın kendi yapıp ettikleri dışında direniş ekseninin Yemen ve Irak'tan İsrail'i füze ve roket yağmuruna tutacağıdır. Yine Suriye'nin işgal altındaki toprak parçası Golan tepelerinden İsrail'e cephe açılacağı da ihtimal senaryoları arasında. Bir, bir taraftan A B D ve Fransa geçici ateşkes için devreye girerken diğer taraftan İsrail Hizbullah'ı bitirinceye kadar durmayacağını söylüyor. Bu ateşkes meselesiyle ilgili ayrıca bir yayın yapmayı düşünüyorum. Fakat bugün özellikle kara harekatının İsrail ve Hizbullah için ne anlama geldiğine dair birkaç şey söylemek istiyorum. İsrail tarafındaki tartışmalara baktığımızda havadan bombardıman, e, bombardımanların yeterli olmayacağı, kara harekatının kaçınılmaz hale geleceği üzerinde durulduğunu görüyoruz. İsrail, Gazze'de olduğu gibi sivil katliamı meşrulaştırmak için Hizbullah'ın evlere füze rampaları yerleştirdiğini öne sürüyor ve Lübnan'ın güneyini insansızlaştıracak şekilde bir bombardıman stratejisi yürütüyor. Bu strateji Hizbullah'ı sınırlardan uzaklaştırma, işgale hazırlık ve Lübnan'ın içinde tampon bölge kurma planlarıyla doğrudan ilişkili. İsrail, Lübnan'daki saldırılarını tırmandırırken B M Güvenlik Konseyi'ndeki tartışmalarda ve diğer uluslararası platformlarda amacının savaş çıkarmak ya da Lübnan'ı işgal etmek olmadığını savundu. Savuna geldi. Netanyahu pazartesi güvenlik kabinesinde amaçlarının Hizbullah'ı Hamas ile savaştan koparmak olduğunu söyledi. Bunun anlamı şu: Hizbullah durmak için Gazze'den ateş, Gazze'de ateşkesin sağlanması şartını koşuyor malum. Filistin'le dayanışma cephesi kapanırsa kuzeyde evlerini terk eden yerleşimciler de geri dönebilir. İsrail'in kuzeyini kastediyorum. Netanyahu'nun hesabı bu. Bunun için İsrail kabinesi her gün operasyonların seyrini, şiddetini artırmaya karar verdi. Genelkurmay Başkanı bu minvalde yeni aşamaya hazırlandıklarını söyledi Herzi Halevi. Fakat İsrail Hizbullah'a çok ağır kayıplar verdirtip Lübnanlılara da ağır bedeller ödettiği halde roket füze salvolarını önleyemedi. İsrail beyaz bayrak görmeyi düşlüyordu ama Hizbullah kırmızı bayrakları çekti. Bu intikam alınıncaya kadar o bayrakların inmeyeceği anlamına geliyor. Hizbullah salı günü de bir açıklama yaptı. Önemliydi. Sadece Filistin'e destek değil, Lübnan'ı ve Lübnan halkını korumak için savaştığını duyurdu. Yani savaşını Lübnan'ı savunma hattı savunma savaşı olarak çerçeveledi. Halbuki İsrailler pazar gününden itibaren artan hava saldırılarında Hizbullah'ın füze roket stokunun yarısını yok ettiklerini iddia ediyordu. Hizbullah, Tel Aviv'in yakınındaki Mossad karargahını da hedef aldı. Gerçi gönderilen Kadir bir füzesinin önlendiği söyleniyor. Fakat bu bir meydan okuma hamlesiydi. Saldırıların sıradaki seviyesinin de habercisiydi. Bunun dışında Hizbullah on yirmi kilometre arasında derinliklerdeki saldırılarını elli altmış kilometre menzile çıkardı, yaydı. İsrail'in stratejik askeri üslerini ve askeri savunma üretim tesislerini, fabrikalarını vurdu. Bu karşılıklı tırmanışta Lübnan'ın güneyi göçe zorlanıyor ama İsrail'in kuzeyi de daha fazla boşalıyor. Yani Netanyahu önüne koyduğu hedeften uzaklaşıyor. Netanyahu'nun yerleşimcileri geri döndürme amacına ulaşabilmesi için önce erişilmesi gereken iki hedef var. Birincisi Hizbullah'a Gazze'ye destek cephesini kapattırmak, az önce söyledim. Bu da yetmiyor. Hizbullah'ın Litani Nehri'nin kuzeyine çekilmesini sağlamak. Yani Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararına uygun olarak mavi hattaki rejimi, B M gözetimindeki rejimi yeniden tesis etmek. Ama İsrailli askeri uzmanlar bu hedeflere ulaşmak için Lübnan içinde İsrail eliyle bir tampon bölge kurulmasının şart olduğunu savunuyor. Lafı getirdikleri nokta bombardıman yetmez, illaki karadan işgal de gerekecektir. Fakat Lübnan'ı işgal, Gazze'yi işgale benzemez. Hizbullah on sekiz yıllık bir yıpratma savaşıyla, direnişle iki binde İsrail'i Lübnan'dan çekilmeye zorlamıştı. iki bin altıdaki otuz dört gün süren savaşta İsrail hiçbir hedefine ulaşmadan Lübnan'dan ikinci kez çekilmek zorunda kalmıştı. İsrail açısından bu bir yenilgiydi. Yani kara harekatı planını bir tehdit olarak ileri sürmüyorlarsa, yani pazarlığa, Hizbullah pazarlığa çekmek için baskı kurmak üzere bu tehditleri savurmuyorlarsa, İsrail'in çok şeyi göze aldığı anlamına gelir. Halevi Genelkurmay Başkanı çarşamba günü bir açıklama daha yaptı. Bu kez kara harekatına hazırlıktan bahsetti. Dediğim gibi İsrail yetkililer daha önce aksini söylüyordu. İşte bu noktadan sonra direniş ekseninin vereceği olası tepkilere bakmak önem kazanıyor. İsrail'in kuruluşundan beri takip ettiği ilkelerden biri düşmanların ortak hareket etmesini önlemek. Bunu her zaman önleyemese de altmış yedi ve yetmiş üçteki çok cepheli konvansiyonel güç savaşlarının üstesinden gelmişti. Fakat bugünkü durum birazcık daha farklı. Daha da çetrefilli aslında. İsrail çok aktörlü hibrit bir koalisyonla karşı karşıya. Şimdi İsrail'in artan saldırıları Hizbullah'ı çok zorlayacak noktaya gelirse direniş eksenini izleyeceği strateji ne olacak? Malum direniş ekseni birkaç yıldır sahaların birliği ya da alanların birliği adını verdiği bir stratejiyle hareket ediyor. Aralarında koordinasyon ve eşgüdüm artıyor ve bugünlere hazırlık yapıldığına dair de bir takım söylemler var. Direniş ekseninin yeni cepheler açması savaşı bölgeselleştirecek bir senaryo olarak da ele alınıyor. Özellikle A B D'nin İsrail'e güvenli soykırım imkanı tanırken önlemeye çalıştığı asıl şey de işte bu senaryo idi. Hizbullah darbeler alırken gözler ister istemez İran'a çevriliyor. Çünkü direniş ekseninin e, güçlü ana aktörü İran. İsrail işgale kalkışırsa ya da Hizbullah kendini savunamaz hale gelirse sahaların birliği konsepti nasıl tezahür eder? İran nasıl bir tutum izler? E, tabii bu büyük bir bahis konusu. Ee, İran e, sonuçta devlet olarak kendi ulusal çıkarlarını da önceleyebiliyor. İran, e, İsmail Haniye suikastı için vaat ettiği misillemeyi bile yapmamışken Hizbullah için ne yapabilir diye sorabilirsiniz. Gayet meşru bir soru. Misillemenin gecikme nedenlerine dair yorumlara bakıldığında birkaç nokta öne çıkıyor. E, yorumlardan biri İran misilleme kartı ile Gazze'de ateşkes için İsrail ve A B D üzerinde baskı kurmaya çalışıyor. İkincisi ve yaygın olanı, yani izahattan bahsediyorum, Tahran, Netanyahu'nun A B D ile İran'ı savaştırma tuzağına düşmek istemiyor. Üçüncüsü, Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan'ın Batı ile kötü bir başlangıç yapmasını önlemeye çalışıyor. Halihazırda New York'ta devam eden temasları sabote etmemek öncelikli. Ee, Pezeşkiyan da New York'ta nükleer müzakerelere dönüş kapısını açık tutmak ve bütün bunlar için az önce sıraladığım izahatlarla ilgili olarak söylüyorum, A B D ile oluşan pazarlık şansını kullanmak. İşte bütün bu nedenler sıralanıyor. Fakat İranları bir yol ayrımına doğru sürükleyen bir süreç var. Yani bundan ne kadar kaçabilirler bilmiyoruz. Hizbullah'ın düşmesine izin verirlerse İran'ın kırk üç yılda inşa ettiği bölge siyaseti tuzla buz olur.
İsrailliler İran'ı düşürmek için Lübnan kapısını ezmek gerektiğini biliyor ya da öyle düşünüyorlar. Benzer bir yaklaşımla İranlılar da Lübnan ve Suriye'yi İran'ı savunmanın ön cephesi olarak görüyor. Böyle kurguluyor. O yüzden İran'ın Hizbullah'ı dağıtacak bir operasyon karşısında eli kolu bağlı kalamayacağı yönünde bir öngörü ya da beklenti oluşuyor. Diplomasi tecrübesi zayıf olan Pezeşkiyan New York'ta acemice bazı açıklamalar yaptı. Daha doğrusu sözleri İran'da acemi bulundu ve eleştiriler aldı. Hizbullah'ın Avrupalı ülkeler ve A B D tarafından savunulan ve desteklenen bir ülkeye karşı tek başına duramayacağını söyledi. Fakat bir, bir, bir müddet sonra Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi, ki kendisi güvenlik çemberinden geçerek gelen birisi, yani sistemin tam içinden gelen birisi, Hizbullah'ın ülkeyi her türlü saldırganlığa karşı savunabilecek ve de İsrail'in üslerini dümdüz edebilecek güçte olduğunu söyledi. Bununla birlikte İran'ın gelişmelere kayıtsız kalamayacağını da ekledi. Bir bakıma patronunu birazcık düzeltmiş oldu. İranlılar İsrail'i cezalandıracaklarını söyleyip duruyor. E, fakat kimse Pezeşkiyan New York'tayken İran'dan bir misilleme ya da Hizbullah lehine devreye girecek bir rol beklemiyor. Bir tarafta İran'ın itibarını tartışmaya açan iddialar da ardı ardına geliyor. Hizbullah'ın İran'dan devreye girmesini istediği, İran'ın da zamanı değil yanıtını verdiği yönünde iddia bunlardan birisi. Bu haberin kaynağı iki İsrailli yetkili ve bir Amerikalı yetkili. Buradan birazcık manipülasyon kokusu geliyor. Yani bunun üzerine çok durmaya gerek var mı? Emin değilim. Körfez medyasına baktığımız zaman orada da İran ve Suriye'nin Hizbullah'a ihanet ettiği yönünde yayınlar öne çıkıyor. Doğrusu şu aşamada, yani son aldığı bütün darbelere rağmen yirmi iki Eylül'den itibaren sahada gösterdiği performansa bakarak söylüyoruz. Hizbullah eyvah yandım bittim, ey İranlar bir el atın diye yakaracak ya da yakaran bir noktada değil. İran destekli olsa da Hizbullah stratejik kararları Lübnan gerçekliği ya da kendi gerçekliği içinde alıyor. Bunu da unutmamak lazım. Ezberlerin aksine Tahran'da karar alınır, Beyrut'ta hayata geçirilir diye bir denklem burada söz konusu değil. Böyle bir şey işlemez. Bu, bu hatta işler başka türlü yürüyor. Stratejik sabır deyip stratejik hesaplar yaptıklarını söyleyebiliriz. Verdikleri ağır kayıpların İsrail için stratejik bir kazanca dönüşmemesi bu hat açısından esastır. Bunun için zamana yayılan bir stratejik kurgu izleniyor. Benim yıllardır bu hattaki ilişkilere baktığımda görebildiğim bu.
Geçmişte de İran-Hizbullah ilişkilerinde e, inişli çıkışlı anlar oldu. Şimdi e, şu anda bu detaylara e, girmeyeyim videoyu uzatmamak için. Biraz da direniş eksenin sahadaki ayak izlerine bakarak durumu okumaya çalışalım. Hali hazırda cepheler arası etkileşim var. Irak İslami Direnişi adını kullanan e, İran destekli milis güçler SİHA ve roket saldırılarını sürdürüyor. Çoğu önlense de bazıları hedefini tutturuyor. Yemen'deki Husiler de İsrail bağlantı gemileri Kızıldeniz'den men ederken İsrail'e çok sayıda füze ve SİHA ateşledi. Son olarak bir hipersonik füze Tel Aviv'e ulaştı. Bu da çok tartışıldı. Birkaç gündür Yemen cephesi sessiz ama her zaman sürprize açık bir cephe olduğunu vurgulamak lazım. Üzerinde durulması gereken en önemli hat Suriye. Suriye sıklıkla İsrail bombardımanına maruz kalıyor fakat Esad yönetimi yedi Ekim'den bu yana soğukkanlı bir tutum izledi. Yani Golan'dan cephe açmadı ya da açılmasına izin vermedi. Tam olarak orada ne döndüğünü bilmek zor ama görüntü bu. Bu durum bazı yorumlara da ya da çıkarımlara da neden oldu. Esad yönetimi Arap Birliği ile açılan yeni sayfaya önem veriyor. Bunlardan birisi İran'ın dümen suyunda olmadığını göstermeye çalışıyor. Ayrıca iki bin on ikide Müslüman Kardeşler Türkiye ve Katar'dan yana tavır alıp Şam'a ihanet eden Hamas'ın başlattığı bir savaşın parçası olmak istemiyor. Bu da sıklıkla yapılan tespitler ya da yorumlar arasında. Araları düzeldi ama tedbirli olduğunu söyleyebiliriz Esad'ın. Ayrıca batılı bazı ülkelerle sessizce işte ilişkiler yeniden kuruluyor. Ee, yeniden inşa gibi bir ciddi bir sorunu var. Bunun önünü açmak, yaptırımları delmek ya da hafifletmek gibi bir takım beklentiler ya da hesaplar söz konusu. Bu hesaplar yapılırken de savaşın bir parçası olmak istemeyebilir. İşte bu tür çıkarımlara neden olan bu görüntü İran ve Hizbullah cepheden düşman olan Körfez medyasında çok değerli bir çizgi olarak övgüye layık görülüyor. Fakat Suriye'nin İran'a sert çevirdiği, e, sırt çevirdiği, e, yani e, koptuğu vesaire ya da uzaklaştığı çıkarımı çok isabetli değil. İlişkilerde ince ayarlar söz konusu ya da mesafeyi ayarlama çabası söz konusu. E, ama bununla birlikte <coughs> affedersiniz, bu e, gribal durumun etkisi devam ediyor. E, kusura bakmayın. E, bununla birlikte Suriye-Lübnan bağlantısını e, kolayca kesemez. Hizbullah iki bin on üçten itibaren Suriye'nin çöküşüne karşı seferberlikte başı çekti. Büyük bedeller öderken çok sayıda da düşman edindi. Şam'ın güvenlik doktrini açısından meseleye de bakmak lazım tabii. Lübnan'ı terk etmek, Suriye'yi savunmak, e, savunma hattından çekilmek anlamına gelir Şam açısından baktığımız zaman.
Beşar el-Esad yeni kabineyle ilk toplantısında dikkat çeken bir çıkış yaptı. Lübnan için ne gerekiyorsa yapılmasını istedi. Hamas ile Hizbullah aynı değerlendiremeyeceklerini gösteren bir açıklama bu. Suriye açısından İsrail'e cephe açmak elbette kolay değil. Ülke on üç yılda çok fena yıprandı. Ordusu bitap düştü. Savunma kapasitesini yitirdi. İnsan kaynaklarını kaybetti. Ekonomisi felaket derecede çökmüş durumda. Hala ciddi yap-, yaptırımlar altında. Ve <coughs> topraklarının üçte birini kontrol edemiyor. A B D İsrail'i korumak ve İran'ın kollarını kesmek için Fırat'ın doğusunda konuşlanmış durumda. Bütün bunlar Suriye'nin İsrail'e karşı cephe açmasının intihar etmek anlamına geldiğini fısıldıyor Esad'ın kulağına. Yine de Hizbullah'ın zor durumda kalması ve Lübnan cephesinin çökmesi ihtimaline karşı Golan'dan cephe açılması bir ihtimal senaryosu olarak dışlanamaz. Bu cepheyi Suriye açmak zorunda da değil ayrıca. Suriye'nin bazı e, girişimlere yol vermesi yeterli. Haaretz gazetesi e, bir iddia ortaya attı. Bu minvalde önemli. <coughs> Gazeteye konuşan İsrail askeri yetkililerine göre Suriye, Irak ve Yemen'de yaklaşık kırk, kırk bin kişi Golan sınırlarına akın ediyor. İsrail bunları endişeyle izliyor. Bunlar Nasrallah'ın savaş çağrısını bekliyor. İsrail yetkilisi diyor ki gazete, gazeteye konuşan, Suriye'ye müdahale ederek bunun, onların buradaki varlığını kabul etmeyeceğimizi Esad'a açık bir şekilde anlatacağız. Yani diyor ki Suriye'yi bol bol bombalayacağız acı bir şekilde. İsrail on yıldır yaklaşık olarak Suriye'yi vurmak için hiçbir fırsatı kaçırmadı ve Golan'da olası bir hareketliğe karşı da Suriye'ye ağır darbeler e, vurabilir. Burada başka bir dinamiğe, e, dinamiğe e, e, dikkat çekmek istiyorum. E, Irak'ta en yüksek Şii merci e, Büyük Ayetullah Ali Sistani, Lübnan için seferberlik çağrısı yaptı. Sistani'nin sözleri fetva yerine geçer. Sistani, İran'la pek çok konuda ayrışan bir otorite. E, bunu da e, işte parantez açarak söyleyeyim ama onun bir sözü Şiilerin harekete geçmesi için kafidir. iki bin on dörtte IŞİD'e karşı halk seferberlik güçlerini, yani Haşdüşşaabi olarak bildiğimiz güçleri ortaya çıkaran onun fetvasıydı. Büyük bir seferberlik oluşmuştu, halk seferberliği.
Irak hükümeti e, Sistani'nin çağrısını e, işte çağrısını göz ardı edemez. E, buna bigane kalamaz. Buna göre politika geliştirmek zorunda kalacaktır. Baktığımızda da ivedilikle Irak'taki grupların hemen harekete geçtiğini görüyoruz. Yardım seferberliğinin silahlı güç seferberliğine dönüşme ihtimali de e, kuşkusuz dışlanamaz. Irak, Suriye ve Yemen'den milisler Lübnan'a ya da Golan'a akabilir ki Yemenlerin Lübnan'da ilk kayıplarını verdiğine dair haberler geliyor. İsrail, Suriye'den cephe açılmasını önlemek için daha da saldırganlaşabilir. Bunun yanı sıra Suriye'deki silahlı muhalif güçler yeniden harekete geçirilebilir. Pek çok yerde bunun işaretlerini de alıyoruz. Suriye tarafını ayrı bir programda ele almayı düşünüyorum. Bu video daha fazla uzamasın. Şimdilik bu kadar. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, katkı sunan, abone olan herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.